Evet İsa abi, uygulamamız bitti. Kendini nasıl hissediyorsun?
Ya açıkça söyleyeyim, pişmanım. Niye pişmanım? Daha önce gelmediğim için pişmanım. Şu an gerçekten memnun kaldım. Yani saçıyla başı dertli olanları mutlaka gelmelerini tavsiye ederim. Bunu gerçekten canı gönülden söylüyorum. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Abicim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.